Merhabalar arkadaşlar. Bugün Saratlı Yeraltı Mağarası'ndayız arkadaşlar. Yeraltı şehrindeyiz. Şöyle şurada odalar falan var. Burası burada sürgü kapı var arkadaşlar. Bu taşı ittirince şurası kapanıyor. Buradan ittirince burası açılıyor galiba.
Yaşayan insan.
Şuraya
Kaçanlar edenler, gavurlar ne bazılar yaşamış alttan buradan.
Abi.
Oraya girilmez diyor. Gelin.
Çıkın diyor oradan. Şey, oklarla gösteriyor.
Çıkış kapısı değil diyor.
Kapılara bakın.
Şuradaydı acil çıkış yazıyordu.
O kapıları Melisa.
Işıkları var işte. Bakın hele.
Su gelmiş.
Evet.
Nemli buralar.
Ay eğilmem lazım arkadaşlar. Ay. Burada ne vardı öyle?
Bir şey yok. Yok bir şey yok. Anam ne olacak?
Evet arkadaşlar burası böyle.
Bak sürgü kapı.
Kazan gibi.
Ay çok ışık çıkıyor. Buradaki ne? Kameralarda sıkıntı oluyor.
Çıkış mı?
Bak şuraya çıkan varsa
Tünel uzunluğu 20 metre diyor.
Oo.
Hadi gelin devam.
Karanlık mı orası?
Çıkalım.
Yok değil değil.
Çıkıyoruz arkadaşlar.
Işık var.
Şimdi çıkıyoruz. O çok dik. Ben buraya gelirken düşmüştüm. Ay.
Bence biz zaten bir yere mi girdik?
Şurada şey var arkadaşlar.
Çıkış nasıl?
Oyulmuş. Şurada bir yer var.
İnek minek koyuyorlardı. Buğday koyuyorlardı.
Şuraya düşmeyin ha.
Aman gelsenize.
Bir şey yok be.
Melisa sen de adamı korkutuyorsun.
Millet ahar samanlık olarak olarak yaptılar.
Tabii kullanıyorlardı burayı boşalttılar. Bekar kaldı. Ne oldu lan?
O.
Buralar çarşı mıydı, ev miydi, neydi?
Bu kadar birbirine bağlı ev mi olur?
Evmiş ev. Kapılar falan var baksana.
Kapılar
Bence burası bir şehir.
Koltuk mu yapmışlar?
Koltuk galiba ya.
Ahır yazıyor. Anne.
Tabii yeraltı şehri.
Anne adamlar ahır yazmış.
Şehir gibi düşün işte.
Oturdum.
Ya mallar da burada kalıyordu işte ineklerde.
Bence anne burası bir şehirdi hani evlerdi o kapılardı.
O ağrı kokusu buradan gidiyordu. Hiçbir yere bulaşmıyordu.
Öküz möküz diye
Iy.
Yani biraz hafif
Basmıştır herkes.
Şey de çok güzel.
20 metrelik tüneli bitirdik artık. Bundan önce de bir video çekmiştim ama o olmamıştı arkadaşlar.
Mandamada da var yani böyle. Mandamada da yapmışlar. Turistler oralara da gidiyor yani böyle. Her yerde var bu şeyler.
Burası.
Şuradan geçelim.
Melisa, Avengers'ı buralarda çekmeleri lazım.
Aa evet. Avengers 5 çıkarsa Türkiye'ye gelsinler.
Korkunç film çekenler gelsin.
Ne bak boyadıkları.
Boyama mı ki?
Boyama galiba, bilmiyorum.
O gösteriyor lan, duvardan mı geçiyor?
Duvardan gel. Herhalde önceden hayalet vardı, duvarlar açıyorlardı. Saçma.
Geleceğim.
Birazcık kalabalık. Arkadaşlar. Bir dakika. Bakın burada bu taşı itince burası kapanıyor arkadaşlar.
Sıcak başladı, çıkış geldi.
Aa çıkış gel, çıkış arkadaşlar şurası. Ay dışarısı ne kadar sıcakmış ya, ben dondum. Çıktık arkadaşlar. Çıktık sonunda. Görüşürüz.